Diyarının kızıyım. Son nefesime kadar bu toprakları koruyacağıma
Şimdi 5-1'e girdik maalesef. Bu hatayı yaptık. <laughs> Dayanamadım, yaptım. Bir tane Arap var takımda. Arap hiç bilmiyorum. Geçen maç Zilong oynadı. Orta düzey bir oyuncu. Kesin karşıda e-spor oyuncular var. Çok sorun yaşayacağız ama olsun. Yani en azından eğlenelim biraz. Zaten Epic'teyiz. Hala Epic Ligi'nde sürünüyoruz kanka.
Mobile Legends'a hoş geldin.
Ben Melissa aldım. Şeylenelim diye. Biraz rahatlayalım diye.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
<clears throat> Geçen maçtaki kaydım olmamış.
Minyonlar doldu.
Bok gibi olmuş. Büyük ihtimalle paylaşamayacağım. Üzücü. Paylaşırsam
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
sadece shorts olarak atabilirim büyük ihtimal. Çünkü bayağı kötü olmuş <laughs> ses kalitesi. Sıçmış sıvamışım gibi duruyor yani.
Rakip turuncuyu alıyor.
İlk bunlara şunu alacağım.
Kıkırık fırla. Kural mı?
Yani şu an sıkıntı yok. Takılsınlar. Za. <laughs> Arada vurup vurup kaçacağız böyle.
Benim de boş beklentlerim varken yalnız olduğumu söyleyen de kim?
Yapacak bir şey yok. Hadi abi. Tamam. O neymiş? Öldü mü? Aa, can çalmam niye durdu? Üzdü be.
Geri çekil. Tamam. Geri çekil.
Bu lavuğun planı beni dızlamak.
Yüzüne biraz gülümseme nasıl olur?
Ha, geldiler.
Rakip seviye 4. Geri çekil.
Za.
Kıkırık fırla.
Çalıya dikkat.
Kontrollerde bir yakını seçeceğim çünkü biraz saçma bir şey. Skill'leri karıştırdım abi. Yani yaşayabilecek en saçma şeyini yaşadım orada.
2'de 2.
Skill'lerin yerini karıştırdım kanka.
3'te 3.
Aha da aldım onu da. <laughs>
Süper tanklayış.
Ama skill'lerin yerini karıştırarak o kadar komikti ki. Yani nasıl yaptım bilmiyorum. Nasıl becerdim bunu.
Katledildi.
Onlar paramı veriyor, ben de işlerini yapıyorum. Bence gayet adil bir anlaşma. Yaklaş.
Hadi. Ölün lan.
Sanırım birilerinin dikişleri patladı.
Öl. Bana minyondan sektirsin abi. Niye yapmıyorum bunu?
Takımın kaplumbağayı
Bak geldi.
Uslu kızlar beladan kaçınır. Demem o.
Oh shit. Biliyordum öyle bir şey olacağını.
İpliklerim.
Free killci lavuk. Belli o zaten. Oo.
Düşman seri katile bağladı.
Eksikken fight atmamaları lazım ya.
Yaklaş.
Bu adam neden botta ya?
3'te 3 attı. Rakip ormanımızı basıyor.
5 kilo aldı herif. Oh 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 oh.
Ormanımızı basıyor.
Hı.
İğnem bir bez bebek dikme aletinden çok daha fazlası. Yaklaş. Pişmanlığım
Abi saldırı hızımı öyle bir azaltıyor ki lavuk.
onlar tadardı.
Anlaşıldı.
Ee?
Lanet
Zilong niye burada ya? Helal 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 helal. Hakan abi ilk item gök kıran olmuyor işte ya. Yapmayın şu hatayı ya.
Benden korkmayın.
İlk item gök kıran oyunu batırır yani.
Sadece birazcık evcilik oynayacağım.
Hani sadece kiliçle oynuyorsun şu an diye bir olur. Diğerleri kasamaz bu sefer de. Hani sen ekstra taşıyabilecek bir karakter de değilsin.
Yaklaş. Benim hayatım, benim seçimlerim.
Abi fight atmayın ya.
Yaklaş.
Ya kanka ne yapıyorsun burada?
Kıkırık, hazırlanın.
Allah Allah.
Nasılsınız millet?
Bizim takım çok kötü ya.
Saniye bundan bana ne?
XP'ye gitsem acaba ekstra level alabilir miyim ya?
Kıkırık. Yaklaş. Bir şeyler satmak ben yama vakti.
Yaklaş.
Bu ne abi ya?
Kuleniz yıkıldı.
Tanrım.
Düşman katledildi.
Susmaları için illa ağızlarını mı dikmem gerekiyor?
Kuleniz saldırı altında.
Ekstra XP de alamıyorum ki yani şu an. Ben sadece sıçtım yani. Benim dizim takım beni sıçırttı.
Ağzı olan kimseye güvenmem.
Özellikle şu Zilong aptalı bitirdi yani bizi.
Bezbebeklik de bu yüzden var zaten.
Bittik.
Yaklaş.
Aptal herif seni.
Hazır olun millet. Dikiş zamanı başlıyor.
Hadi hadi atak speedimizi arttıralım abi.
Anne, şimdi yanımda olmanı ne çok isterdim.
Aa, nereye gittin? Ah, 35 gold. Şu lavuktan gold kasmaya devam edebilirsem çok iyi olur ya. Hadi bir salaklaş böyle bir at bana bütün şeylerini.
Ölüm dedikleri şey sadece bir iğne iplik arası.
Düşman aman vermiyor. Takım arkadaşın katledildi.
Para para onların hepsi para.
Yaklaş.
Tamam. Şunu da aldık. Abi Hanabi'yi kastıracak işin kötü tarafı bu adam.
Kıkırık fırla.
2-8 olmuş Hanabi zaten.
Geri çekil.
Oh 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 oh, bu pink ne, bu pink ne?
Kuleniz saldırı altında.
Anneciğin sana iğnelere fazla yaklaşma demedi mi hiç?
Abi Zilong ne kadar kötü bir oyuncusun sen ya.
Yazıyor.
Of.
Kuleniz yıkıldı.
Ah, şunlara bir bak.
Düşman katledildi.
Zavallı bezbebekler utanıyorlar.
Hakan ya.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman lordu katledildi. Seri katil.
Üf öf.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam ya.
Harika oyun.
Yaklaş.
Benim hayatım, benim seçimlerim.
Geri çekil.
Yaklaş.
Toplan. Anlaşıldı.
Benim minnoş bez bebeklerim varken yalnız olduğunu söyleyen de kim?
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Ay ay.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Şuradan şunu alalım.
Altında.
Anne, şimdi yanımda olmanı ne çok isterdim.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Bassana Berilcan ya. Of. Allah Allah, milletin abi estesi canı bitirmez. Hiçbir şey, her dakika can basar.
Kan yazıyor.
Bir tane can basacak.
Seri katile bağladı.
Ben niye hiç görmüyorum ya can bastığını bu maç mesela. Can basarsan kazanacağız amına koyayım. Kaybettik diyor.
Bir şeyler satmak benlik değil ama insanları rahatsız etmek üstüme tanımam.
Kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Allah Allah.
İğnem bir bez bebek dikme aletinden çok daha fazlası.
Yok be, bir şey olmaz. Kazanabiliriz hala ya. Bana bir range lazım. Bir tane range bak. Şu range'i alayım. Tamam, bu bir. Sırayla keseceğiz abi herifleri.
Toplan. Geri çekil.
Yaklaş.
Lord'a girsek aslında iyi olurdu ama işte Lord'a adamlar o kadar baskın ki
Düşman lordu katletti.
alsınlar, yapacak bir şeyimiz yok şu an.
Hazır olun millet. Dikiş zamanı başlıyor.
Ya lavuklar o kadar beleş kaçıyorlar ki.
Kule yıktı.
Kural mı? Galiba kusacağım.
Rakip Lord'a saldır. Yardımsız skor. Eline sağlık.
Tamam, bu da öldü. Keşke basmasaydım şey. Tamam, bu da öldü. Bana şey lazım ya.
Şunlara bir bakın. Terk edilmiş zavallı bez bebekler gibi
Bu değil.
Katledildi.
Can çalma engellememizi aldık. Şeyimizi aldık. Şunu al. Bu hasarımızı arttıralım biraz ki.
Buraya kadar. 2'de 2.
Tamamız ya artık. Ben hallederim bundan sonrasını.
Pişmanlığın bir tadı olsaydı bunu ilk onlar tadardı.
Takımın bir kule yıktı.
Yaklaş. Tanrım, susmaları için illa ağızlarına mı gitmem gerekiyor?
O kadar kötüler ki. Bak hadi gel buraya.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi.
Olan kimseye güvenmem. Bez bebeklerim de bu yüzden var zaten.
Ya abi niye beni şeyliyorsunuz ya?
Yaklaş.
Ya keseceksin yani, inandın.
Yama vakti.
Oh oh. Alın onu, tamam. Ulti açarken Lord var. Aşağıda da kuleler var. Abi Lord alırsınız ya.
Saldır!
Hakan.
Ölüm dedikleri şey sadece bir iğne iplik arası.
Hakan ya of. Biri de oraya gitseydi de Hakan şeye gelseydi keşke. Niye yapmadınız bunu?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Üstün hasar. Lord'u katletti.
Abi madem gelmiyorsun yarsana Hakan ya.
Yaklaş.
Of. Base'i Beril tutmaya gidecekti.
Yaklaş.
Çok yanlış oynadılar burada ya.
Nasılsınız millet? Aa, bir saniye. Bundan bana ne?
Hadi bakalım. Biri gelsin buradan geçsin ya. Hadi.
Anneciğim sana iğnelere fazla yaklaşma. Yama vakti.
Sen bir yat aşağı kardeş. Ultim yok ya. Aldınız mı?
Usta kızlar beraber saçmalık ki.
Hakan alır Lord'u ya. Hakan Lord'ları eritir.
Benden uzak durun.
Bana deli gibi ping bir şeyler giriyor ya. Telefon alev alacak şimdi, patlayacak.
Katledildi.
Ne yapıyorsunuz?
2'de 2. 3'te 3. Manyak. Rakip katledildi.
Helalim be. Helalim be.
Kıkırık şarkı.
Biter. Oyun biter. Gel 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 gel.
Yaklaş. Onlar paramı veriyor, ben de işlerini yapıyorum. Bence gayet adil bir anlaşma.
Takımın bir kule yıktı.
Yaklaş.
Ben oyunu bitiririm dedim ama. Ben kazanırım dedim ama bu maçı kardeşim bak. Ben kazanırım dedim bu maçı. Yatın aşağı şimdi hadi. Hadi. Amına koydum. Zilong'u da engelli. Engelli listesine ekleyeceğim Zilong'u. Çünkü zaten engelli amına koyayım Zilong. Rezil herif. Hayır yani Zilong oynayamayan insan ilk defa görüyorum.
Daha ne yapayım yani? Daha ne yapayım? Baksana şu hasar farkına. Abi ben Freya Honor, Change Honor atamadım. Heh. Berila da Honor. Yok abi, Zilong'u engelle. Raporla kasıtlı oyundan çıkma, AFK, besleme. Siktir git. Amına kodum çocuğu sen. Çıkıyorum oyundan. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.